Sizi şimdi bir okula götüreceğim. Finlandiya değil, o zambaklar ülkesi, beyaz zambaklar ülkesi değil. Türkiye. Türkiye'de bir okulda bir veli o işlemi, daha doğrusu o bir öğün yemek için büyük çaba sarf ediyor ve çocuklara sunuyor. Bunu nasıl başarıyor? Gerçekten müthiş bir haber.
BAYETAV Okulları kamusal bir söylem oluşturmak için yola çıktı.
Bir büyük kooperatif gibi düşünebiliriz. Velilerden sadece okulun giderlerinin talep edildiği ve elde edilen gelirin dörtte üçünün öğretmenlere, kalanının da genel giderlere aktarıldığı bir okul.
Öğrencilerin en önemli ihtiyaçlarından, Türkiye'nin ise en önemli sorunlarından birisi. Çocuklar aç. Talepse şu: okullarda bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemek. Bakanlıktan bu talebe henüz yanıt gelmedi ama Türkiye'de bir yer var ki bunun nasıl mümkün olacağını gösterdi. İzmir'de BAYETAV çocuklar için sağlıklı yemek sunuyor.
Şunu yapmaya çabaladık. Okulda çocuklara öğle yemeğinde sağlıklı ve lezzetli, özellikle lezzetli bir öğün çıkarmak. Bildiğimiz tabldot usulü bir ana yemek, yardımcı yemek, yanına işte bir takım ek yiyecekler. Bu bir bütçe meselesi gibi tartışılıyor ya da imkan olarak tartışılıyor. İşte devletin bu konudaki yeterli imkanı yok, personeli yok şeklinde Milli Eğitim Bakanı bir açıklama yaptı bir süre önce. Bunlar doğru değil.
Nitelikli eğitim ulaşılamaz bir noktadayken bu okulda sadece zenginleri değil, işçi çocuklarını da gözeten bir eğitim modeli var. Mesleğini huzurla yapan, bunun için kamudan ayrılıp buraya gelen öğretmenler var. Hijyen, temiz içme suyu ve sağlıklı doyurucu yemekler var.
Yapmak istediğimiz şey nitelikli eğitimi erişilebilir kılmak. Orta ve dar gelirli ailelerin de çocuklarını gönderebildikleri bir okul haline getirmek.
Sıfır karla çalışan bir okul. Burada çocukların iyi olma halini gözetmeyi prensip edindik. Hem nitelikli bir eğitim, hem öğretmenlerin hani kendilerini ait hissedebilecekleri bir okul. Okulda 22 noktada sebillerimiz var ve çocuk su kabıyla ya da bardak ya da yanındaki matarasını doldurarak istediği zaman suya erişebiliyor.
Amaç kar değil, veliler müşteri değil. Öğretmen de var, işçi de. Hatta kimisi deyim yerindeyse kendi elleriyle besliyor. Okulun aşçısının çocuğu da burada eğitim görüyor.
Bu okulda buna dikkat ediliyor. Ben kızımın yemediği yemekleri burada yemekhanede yediğini duyunca şaşırıyorum.
Bu okulun kurucuları patron değil, öğretmenleri çalışan değil, velileri müşteri değil. Bunu uzun zamandır söylüyoruz.
Müthiş değil mi? Tam bir başarı öyküsü. Bu okula giden bir çocuk başarısız ya da mutsuz olabilir mi? Aç karnına ders dinlemek zorunda kalabilir mi? Ben bir veli başarısı gibi anlattım. Ben de sizin gibi ilk kez izledim. Ama velilerin kurdukları sistemin başarısı alkışlanılası.